Merhaba arkadaşlar. Size bugün kas yapmayı öğreteceğim. Ama ilk başta kaslarınız ağrımasın diye yavaş yavaş yapacağım. İlk başta 30 saniye yerinde koşacağım. 30 saniye koştuktan sonra 1 dakika falan dinlenin. 1 dakika dinlendikten sonra aynen bu şekilde ilk ayaklar böyle, sonra eller ayaklar kapanıyor. Hızlıca. 19 tane bu hareketi yapıyorsunuz. Sonra bu 20 tane bu hareketi yaptıktan sonra dinleniyorsunuz 1 dakika boyunca. 1 dakika dinlendikten sonra ellerinizle 12 tane de bu hareketi yapıyorsunuz. 20 tane bu hareketi yaptıktan sonra 1 dakika bir daha dinleniyorsunuz. En sonunda duvara yapıyor, duvara ayaklarınız geride yapıyorsunuz. 20 tane bu hareketi yaptıktan sonra el yağınız falan varsa, tarınız varsa 30 tane de ondan yapabilirsiniz. 30 tane de yaptıktan sonra bacaklarınıza vururuz ki bacaklarınız ağrımasın. İyi günler sizin. Bugünlük bu kadar.